Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Özbekistan'ın Semerkand kentindeki ikili görüşme öncesi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı yaklaşık bir dakika boyunca ayakta bekledi. Asıl gündem olan olay ise, Putin'in Erdoğan'ı beklediği anlarda yaptığı hareketler oldu. Dünya kamuoyunda geniş yankı uyandıran görüntülerde Rusya lider Putin'in hareketleri dikkat çekti. Putin, geçtiğimiz aylarda İran'da gerçekleşen görüşme öncesinde de uzun süre Erdoğan'ı ayakta beklemişti.